Selam arkadaşlar, ben geldim. Niye geldim? Bugün bir kağıt maske yapacağız. Evlere şenlik bir görüntüyle karşınızdayım. Maskenin markası SooAe. A101 marketlerde satıldığını öğrenince aldım. Birkaç takipçim sordu aslında. İlk onlardan öğrendim bu maskeyi kullanıp kullanmadığımı, yorumumun ne olduğunu. O şekilde fark ettim böyle bir maskenin, böyle bir markanın olduğunu. Ben de gittim, aldım. Cildimin başına ne gelecek hiç bilmiyorum. Çünkü çok uygun fiyatlı bir maske. Sooae kolajen maskenin vaatleri sıkılaşmış bir cilt ve nemlendirme. Bunun yanı sıra da cilt dostu materyal denilmiş. Şimdi yüzüme yerleştirmeye çalışıyorum. Maskenin boyutuyla ilgili şunu söyleyebilirim. Normalde standart, yani düzgün, herkesin yüzüne olabilecek boyutlarda hazırlanmış. Sadece göz çevresi daha küçük gözlüler için sanıyorum düşünülmüş. Mesela ben bu maskeyi bir daha alırsam, bir daha kullanırsam göz kısmını hafif makasla açacağım. Çünkü göz çevreme gelmesini istemiyorum. Bu arada fark ettiyseniz burnuma gelmesi gereken bölüm içeride katlanmış. Ben onu fark etmiyorum hala. Şimdi onu fark edeceğim. Evet, fark ettim. Nerede bu parça? İçeride yapışmış. Şimdi onu çıkartıyorum ve mücadelem başlıyor. Bu arada maske üst kısımdan kaymaya <laughs> devam ediyor. Onu da bir yandan yerleştirmeye çalışıp burun kısmına tekrar geliyorum. Bu arada arkadaşlar çok önemli bir şey. Cildinizi maskeden önce hangi maskeyi kullanırsanız kullanın çok iyi temizlemeniz gerekiyor. Bu çok önemli bir detay. Kimisi bu kil maskelerini falan banyoya girmeden önce kullanayım, banyoda temizlerim rahatça diye düşünüyor ama etkisi az olur. Haberiniz olsun. Bu arada paketin içine bakıyorum. Çünkü ıslak yapıda kalanlar var. Bunu boynuma, dekolte bölgeme sürebilirim, sürebilirsiniz. 20 dakika bekliyoruz. Geliyorum tekrar. Evet, geldim. Şimdi maskeyi yüzümüzden çıkaralım. Bir bakalım nasılmış. Cildim kuru, bilenler biliyor. Hemen hemen hepsini emmiş cildim. Fena değil, his olarak da fena değil. Ama bir süre daha geçmesi lazım yorumunu yapmam için. Alta açıklama kısmına editlerken videoyu detayları yazacağım. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.